Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an karakterlerimin neredeyse hepsini dört yüz elli kupa yapmak üzereyim. Sandy ile oynayabilirim aslında. Sandy iyi karakter. Ben şu an e, Barley ile oynuyordum. Sandy'yi aldım. Bakalım Sandy ile ne yapacağız? Kazanmak istiyorum çünkü kupa kaybetmek harbiden çok üzücü benim ya. Moralim bozuluyor, yine ka- kaybediyorum. Yine kupam düşüyor. O yüzden bir kere bile kaybetmemem gerekiyor. Verdiler. Ben Dark Lord. Hoppala hoppala. Ah! Bana öl. Ya ne inat? İnat çıktı ya. Ha, bir de herkes öldürdü. Helal olsun. Hayır, görmüyorsun beni. Olsun, kupa kaybetmedik en azından. İyidir. Evet, şöyle devam edelim. Edelim. Lea Maru. Ya madem Türksün niye yabancı isim yazıyorsun? Tamam arkadaşım. Adı karışık. Acaba yabancı ama Türk mü? Çok garip oldu söyleyince. Yabancı ama Türk mü? Evet. Anam takım arkadaşım oldu. Ya sekiz bir kişi öldürdün, dünya kadar yük aldın ya. sekiz yük var. Aynen. Şunu öldürür. Allah. Haydi Leo Maru. Leo Maru. Selamun aleyküm. Hayır, hayır. Koru beni. Koru beni. Koru beni.
Dördüncü olduk. Kupa kaybettik. Evet. Sen de kötüymüş. Vazgeçtim. O zaman ben de Nani'yi yapayım da kurtulmayayım. Şöyle at, şimdi sıra sıra ilerleyeceğim. Bütün karakterlerime dört yüz on kupa yapacağım. Ondan sonra dört yüz yirmi öyle öyle gideceğim. Anca öyle gidilir, yoksa başka olmuyor. Bu hileli adamla adı niye yok? Botta olamaz ki. Hile. Aslında benim ee, Brawl Stars'ta bir arkadaşım var. Adamın adı yok. Hileli galiba. Bir de bir sürü karakteri var. Lusu var, hiç oynamıyor. Onu gösterebilirim isterseniz size. Arkadaşlar bu arada ben Tomar yedi yüz elli üç ismimi değiştirmek için elmas topluyorum. Aa, aklıma bir şey geldi. Ben niye elmas almıyorum ya? Ama yok ya. Gerek yok zaten. Bir sezonda elli şey yapıyoruz. Yani bir sezonda en az yirmi beş liralık elmas topluyoruz zaten. Gerek yok. Yavaşlatamadı. Yavaşlatalım. Ya beni sıkıştırmayın ya. Niye beni sıkıştırıyorsunuz? Başka işim yok. Takım arkadaşımız saklanıyor. Beni görmüş insanlar olabilir. Ben şuralara bir bakıyorum. Aa, Daryl var burada. Ya kardeşim bir git ya. Bir git. Kaç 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 kaç. Hey, şimdi siz kaçın. Ya niye dibime giriyorsun? Ah bak, bomba öldürsün işte öyle. Ya ben suyu öldürdüm işte. Hayır hayır hayır. <laughs> Ya bir saniye kalmıştı takım arkadaşımın doğmasına ya. İyi sekiz kupa aldık en azından. Ay yedi kupa aldık en azından. Ben çift değil de ne hafta.
Bakalım, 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 bakalım. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılabilirsiniz. Adı Trabzon Pro'su. Tekrardan söyleyeyim onu. Her video Brawl Stars videomda söylemişimdir. Katılırsanız ee, kupa kasarız, oynarız öyle işte, eğleniriz. Zaten Yağmur'la biz e, oynuyoruz burada. Biz hatta ben Yağmur'un hesabından oynuyorum. I D'yi bağladık öyle. Yağmur'un hesabından oynuyorum. Yağmur beş bin yedi yüz kupaydı. Ben onu yaklaşık bir saat falan şey yaptım. altı bin kupa yaptım. sekiz bit aldım ona. Ve tam ben sekiz bit alacakken, yani son oyunda Yağmur oyuna girdi. Ben de ya Yağmur git ya ne olur ya, hayır son oyun ya, böyle üzüldüm. Ondan sonra ama sekiz, sekiz bit onun hesabına gelmişti. Şöyle git git. Öldürebilir onu. Aha. Nerede ya bu adam? Aslında kazanıyoruz ya. Gitme, boş ver. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Yapma bunu. Yapma, yapma. Yes. Ne oldu? Karla tike yenilmek böyle bir şeymiş arkadaşlar. Ne oldu, hava atıyordun? Yes. İşte böyle. Colette burada uygun çok değil ama. Yapayalım. Hop. Tam bizim Shelly öldürdü. Ben hiç şey yapmadım. Bakayım tekrardan bir şey olur mu? Neyse ben bilmiyorum. Öldüm. Tiki de öldürün ama yani. Lan elli canı. Heh. Çok kolay kazandık. Acayip kolay kazandık. Tekrar oyna ben de diyorum. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Sevinelim arkadaşlar.
Lan ölüyorum. Ee, arkadaşlar lütfen beni öldürmeyin. Böyle bir beş dakika böyle benim bir önümde böyle hiç vurmadan bana durursa belki öldürebileyim sizi abiler. Yalnız iyi dayandık. Bir iyi oynuyormuş be. Vallahi çok zorlanıyorum. Ben de girişeyim o zaman. <laughs> Hoppala. Hayır, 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 hayır. Bir yakacağım. Hı, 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 hı. Aa, ya niye öldü? Sanki önceki eldeki bir gitti, yerine başka biri geldi. Ah! Hayır, hayır. Şeli ne olur Şeli, haydi Şeli. Haydi. Bekle gelsinler. Boş ver. Onlar gizliliğine gelsin sana. Ama orada da çıksaydım be. Orada olduğunu anladılar şimdi senin. Orada olduğunu biliyorlar. Ya gitsene, kaybedeceğiz. Bu, bu arada bu videonun son eli. Son elimizde kaybediyoruz. Üzdü. Olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli abone olacağız. Bu arada üç bin izlenmeye geçtik. Bayağı olmuş, ben fark etmedim onu. Sıradaki yolculuğumuz üç bin beş yüz, üç bin iki yüz elli falan, üç bin üç yüz falan e, görüntülenmemiz var şu an. Çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.